Biliyor musun Kemal? Herkes senden nefret ediyor. Özellikle de Serap. Bu aralar gözüne görünmesen iyi edersin.
Seni adi düzenbaz herif. Seni yılan. Söyle nasıl gebertim seni lan? Ha? Nasıl gebertim seni? Ha? Nasıl gebertim lan? Nasıl? Ha? Nasıl gebertim seni ha? Sen benim anamı öldürdün. Küçücük bebeği kaçırıp beni hapse tıktırdın. Nasıl gebertim lan seni ha? Nasıl lan? Söyle.
Kendini daha beter bir çıkmaza sürüklüyorsun Kemal. Tahammüden cinayete girer bu. Yani idam edilirsin.
Eğer seni öldürmemi istemiyorsan şimdi benimle jandarmaya gelip her şeyi itiraf edeceksin.
Hala anlamıyorsun değil mi Kemal? Beni öldürsen de aklanamayacaksın. Yaptıklarımı asla itiraf etmeyeceğim. Hepsi senden bilinecek. Ayrıca ikinci bir cinayet daha işlemiş olacaksın. Hadi yap.
Madem öyle, günah benden gider Orhan. Bu iş burada bitmedi. Son nefesime kadar peşinde olacağım Orhan. Anladın mı? Son nefesime kadar.
İyi misiniz?
Şu tarafa kaçtı. Derhal yakalayın köpeği. Bu herif elini kolunu sallayarak çiftliğe kadar girip kafama nasıl silah dayayabiliyor? Hapisten kaçan bir adam bunu nasıl yapabilir?
Olanlardan dolayı çok üzgünüz. Ama tüm gücümüzle çalıştığımızı bilmenizi isteriz Orhan Bey.
Ben sizin üzülmenizi ya da özrünüzü değil, o herifi yakalamanızı istiyorum. Derhal!
İzini kaybettik komutanım ama bölgeyi çembere aldık.
Gidebileceği her yer aranacak.
Emredersiniz komutanım.
Teyze, gel buradan gel. Ya kurban olduğum bize gideydik ya. Pakize bakardı sana. Hiç böyle oldu mu tek başına?
Ramazan ısrar etme. Evimde kalmak istiyorum.
Halide Hanım, evi aramak zorundayız.
Neden?
Kemal, dün gece sabaha karşı kaçmış.
Kaçmış mı?
Arayın çocuklar.
Teyze iyi misin? Ha? Gel, gel, gel. Ver onu bana. Yavaş yavaş. İyisin değil mi teyze? Ya komutan bu nasıl olmuş ki ne bu?
Hamza. Hamza Kemal'i hapishanede bıçaklamış.
Peki benim yanımdan bir haber var mı ha? Onu da hele bir.
Evet, yeğeninizi bulduk.
Oh çok şükür ya.
Orhan Bey Kemal'i takip etmiş, bebeğin sakladığı yeri öğrenmiş. Orhan Bey'in sayesinde Muzaffer Ali'yi kurtardık.
Her yere baktık. Kimse yok komutanım.
Toparlanın, gidiyoruz. Kemal'den herhangi bir şekilde haber alırsanız ya da Kemal buraya dönerse bizi mutlaka haberdar edin. Çünkü o halde çok fazla uzaklaşabileceğini sanmıyorum.
Nereye gider ki bu adam ya? Teyze gel.
Beni çağırtmışsınız.
Senden bir istirham mı olacaktı Yasin Ağa?
Estağfurullah. Buyurun.
Anama da kadamış. Kurban kesip fakir fukaraya dağıtın.
Baş üstüne.
Sağ ol Yasin Ağa.
Yenge.
Efendim kabak.
E, sağ zahmet olacak ama bir bardak su ver bana.
Tamam.
Ellerin dert görmesin. Dediğim gibi zahmet oldu. Ama malum biliyorsun ben bu yatağa mahkum aciz bir kulum işte.
Yok canım, ne zahmet.
Sağ ol.
Cemşir! Cemşir! Cemşir gözümüz aydın! Muzaffer Ali bulundu! Sağ salim eve döndü torunumuz!
Allah! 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 Allah!
Allah yüzümüzü güldürdü Cemşir, torunumuz kurtuldu!
Gözünüz aydın Zehra.
Sağ olasın Hacer!
Gözün aydın Cemşir, gözün aydın.
Sağ ol Reşit, sağ ol. Allah! E, torunum kurtulmuş! Torunum kurtulmuş! Allah! Torunum kurtulmuş!
Ne oluyor yenge?
Bilmem ki. Ben bir bakayım.
Ey Teneke Mahallesi! Bundan sonraki iki ay kimseden kira istemiyorum. Bu ne ki? Bu ne ki? Torunumun kurtuluşu şerefine dileyin benden ne dilerseniz.
Zehra abla ne oluyor?
Muzaffer Ali bulundu Pakize.
Ay gözümüz aydın. Allah'a bin şükürler olsun. Nasıl? Sağlıklı mı? İyi mi bari?
Çok iyi, çok iyi. Hiçbir şeyciği yok.
İyi, iyi. Senin de gözün aydın Cemşir ağa.
Sağ olasın Pakize cümlemize.
Nasıl bulunmuş peki?
Hakikaten ya, sevincimizden nasıl bulunmuşu soramadık.
Orhan Bey buldu getirdi.
Ay. Ay çok sevindim vallahi.
Ya ben de ben de sorma, çok mutluyum çok.
Yenge. Pakize, yenge.
Ha, çok güzel ya.
Pakize.
Kabak.
Ya, ya ne oldu orada? Niye kalabalık? Ne diyorlar?
Nasıl ayağa kalktın?
Ha, Yüce Rabbim birden kaldırıverdi işte. Böyle ben de şaşırdım. Nasıl kalktım ben ayağa?
Ee, neymiş? Demek ki Allah'ın aciz bir kulu değilmişsin, he mi?
He. He de e, orada ne oluyor? Sen bana onu de.
Ay Muzaffer Ali'yi bulmuşlar.
Kadını da yakalamışlar mı?
Hangi kadını?
Ya işte elleri boyalı, bebeğe kaçıran hani tırnakları boyalı kadın.
Yok. Kadın madın yok kabak.
Nasıl yok?
E yok işte.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.